Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videoyu başlattın mı?
Bugün sizlerle birlikte Ayaz'la maç yapıyorum.
PES oynuyoruz. PES'te maç.
E-futbol oynuyoruz. Kanalın yeni oyunu. Mükemmel. Neymar.
Hayır.
Mükemmel gördüm.
Niye?
Kurtardın mı onu?
Kanadı oğlum. Bak. İzleyelim mi? Lan niye izletmedin?
Neyse neyse, video uzar.
Bırak uzasın oğlum. Oğlum bu nasıl bir al? Bu nasıl şut atma sistemi?
PES maçı bir de futbol. Mükemmel.
Hayır ya.
Başladık. Videosunu çekmeyi düşünüyordum ama kuzenimle çektim. Ben açamam.
Hadi başlat kanki.
Kanka ben geliyorum ya. Aman yeter ya. Hadi ya. Yapma artık şunu ya. Geç lan eve.
Hadi başla.
Adamsın.
Hayır. Oğlum nereye atıyorsun?
Donar mı? Kaleci. Hadi.
Hadi.
<laughs> Bu nasıl bir kaleci? Tabi buraları videoda çok göremeyecekler.
Niye?
Bir keseceğim oğlum bazı yerleri.
Niye?
Video uzuyor.
Ya oğlum da
Offside yok.
Oh.
Kuzenimin dediği kapıyı siktireceğim. Oğlum bu nasıl bir kaleci?
Ya bu nasıl kaleci ya?
Havanur açar.
Ne oldu?
Havanur girsin camdan açsın.
Dur.
Ya ben videodayım. Videodayım. Hayır. Kanki ben bu kadar iyi kaleci görmedim.
Aa, senden daha iyi bir kaleci.
Benden daha Kanka onu gol gibi gördüm ben.
Ben de bu saniye uzayacağım.
Ya kırpacağım ya, boş ver. Hayır. Kaleci. Eldivenine kurban senin.
Ben eldivenini ne diyeyim? Yanım kaleci.
Bir tane atak alsam gol atacağım da.
Aynen.
Senin kaleci bir tane atak kurtarabildi. Ama kurtaramadı. Benim kaleci kesin bunu yedi. Abi ya artık benim oyun çok dondu. Devre arası arkadaşlar, devre arası bitince
Ya.
tekrar başlayacağız.
Bunu da ya.
Ya abi.
Bunu da ya.
Ya abi ya.
Bak seni sevdiğim için gol sevinci yapmam. Demeseydim yapmazdım.
Abi benim oyun çok donuyor.
Ne oldu lan?
Ne oldu hocam?
Offside.
Hayır.
Ya. Vur buradan. Onu da
Onu kurtarır yani, abartma sen de.
gibi oğlum.
Onu atan kimse yok.
Var.
Bir Remzi Kalabak var.
Ronaldo attı.
Sese gel var.
Ronaldo attı bir kere.
PES'te. PES oyuncularından. Sese gel. Dokundum. Abi benim altında o slogan yok.
Ne? Ya. Benim telefon çalıyor. Bir dakika.
Ne?
Geldim. Yok hala. Ben yine gidiyorum.
Hadi. Gol!
Çaydan.
Ayaz.